Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kartlarımız stabil bir şekilde çalışıyor. Şu anakartımız. Gördüğünüz gibi. Ekran kartlarımız burada. Şapray, MSI. Bakın. Burada da bir 10 yıllık anakartımız var. Onunla da bir tane ekran kartı çalıştırıyoruz. Anakart alırken acele ettik. Üçlü anakart aldık. Gördüğünüz gibi. Aslında üçlü değil de en az 8'li anakart alsaymışız. Tek seferde 8 tane ekran kartını daha iyi bir şekilde çalıştırabilirmişiz. Olsun, bu da bize ders oldu. Bir dahakine artık 8'li ve 12'li anakart alacağız. Gördüğünüz gibi ekran kartlarının aralarına fan koyduk. Havalar malum, şu an 24 derece hava. Şu şekilde. Sistemimiz şu anda gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bakın, şuradan da göstereyim. Evet, şu an kartların ortalama sıcaklık dereceleri. Ne kazlığı. Şurada da tek kartımızın çalıştığı sistem. Burada da bakın, sıcaklıklar düşmüş. Gördüğünüz gibi. Sistemimiz böyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Kanalımıza muhakkak abone olun. Paranın Peşindekiler kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.